Köftemiz pişiyor arkadaşlar. Salata yapacağım. Köftemiz pişti, şimdi salata yapacağım. Köftemiz pişiyor. Ee, geri kalan malzemeleri de değerlendirdim, pişirdim. Üstüne de dökeceğim. Şimdi salatamı hazırlıyorum. Şimdi salatamı hazırlıyorum. Köftem pişiyor, yemeğim pişiyor. Şimdi güzel salatama geçiyorum arkadaşlar. Aç aç kapa kapa kapa. Kapa kapa. Salata yapıyorum arkadaşlar. Büyük biberin tadına baktım, acı değil. Yedim. Öyle kalsın, öyle kalsın. Karışma karışma, öyle kalsın. Karışma oğlum, öyle kalsın. Yanında da salata yapacağım arkadaşlar. Köftenin yanında salata gider yani, güzel olur. Oğlum otursan nereye geliyorsun? Otur orada. Çok sıcak, hava çok sıcak. Gerçekten mutfakta da çalışmak çok sıcak oluyor. Ne yapacaksın? Hayır. Niye? Niye? Yere düştü ya. Oraya git otur, sırtını almazsın. Bakma. Bütün salatalar uçuyor ya. Ne oluyor?
Kızlar bol bol beğeni yapın. Ama kalk oradan başına koyma. Kalk seni görmek istiyorum.
Hı.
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 Ne istiyorsun? Bekle, yemek yapayım.
Hı.
Çişin geliyor. Hı. Yemek yapayım. Seni bağlayacağım.
Hı.
Senin için salata yaptım Ahmet. Dedim Ahmet salata seviyor. Senin için yaptım aşkım. Oraya basma, orada salata düştü, beş konuşma. Oğlum size ne yapıyorsun o kapıyı öyle?
Hı.
Kalsın böyle. Nerede dur. Şurada yemek yapmadı Ahmet. Yemek ye sonra geleceğim. Şu kapıyı biraz aç, çok sıcak Ahmet. Şu kapıyı aç biraz. Aç aç biraz aç, sıcak gelsin. Şey, hava gelsin. Hava gelsin.
Hı.
Bu köfteler herhalde pişti ya.
Hı.
Pişti bence. Üstüne yavaş yavaş çıkmak üzere. Ahmet, ana kurban. Otur orada geliyorum. Orada otur ve seni bağlayacağım.
Salona git, ben gelirse bağlayacağım. Salona git, geliyorum. Ahmet. Ahmet. Salona git, ben geliyorum. Salona git, ben gelsem bağlayacağım. Git ana kurban. Mutfakta olmaz. Bir de yemek var. Geç geliyorum ana kurban.
Anne.
Geç ana kurban. Yemekler pişiyor arkadaşlar. Köfteler şu anda pişiyor arkadaşlar. Bu da biraz önünde kaldı. Biz bunu yaptım. Yanında da yoğurt var koyacağım. Arkadaşlar bir yayını kapatayım, tekrar yine açacağım ben. Tamam. Yemeğimiz pişiyor pişiyor. Şuşka için yaptım ben.